Söyle. Hep ben çok iyi niyetliyim, evet.
Hep böyle bir iyi niyetlisin. Yok hep böyle kızlar sana yazıyor. Sen ama öyle bir şey düşünmüyorsun.
Yalan, sen yalan söylediğin zaman bulanık çıkıyorsun, farkında mısın?
Hayır, senin telefonun ezik telefon o yüzden.
Sanki aynısından kendisinde yok.
Ben ama daha yeni aldım.
Şuna bak. Allah ceza olarak kıvırcık yaratmış. Herkesin saçı düz, seninki kıvırcık. Bunu YouTube'a atacağım.
YouTube'un hesabı mı?
Benim YouTube kanalım yok mu?
Doğru.
Buradan eski sevgiline ne söylemek istersin?
Eski sevgilim yok.
Hiç mi olmadı?
Hayır.
Gelecektekine ne söylemek istersin?
Gelme.
Şu ankine ne söylemek istersin?
<laughs> Hoş geldin.
Bugün kaç lira bahşiş aldım? Şuna bak ne kadar yeşil gözüküyor.
Bugün ne kadar başladım biliyor musun? on, on euro ve yüz lira aldım.
Gül beni şunun içine sürsene Allah aşkına. Dur bir dakika. Dur videoyu kapatma, tut sen.
Seni nasıl abi, nasıl süreyim onun içinde?
Dur, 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 dur bekle dur. Arkadaşlar selamünaleyküm. Gül bizim akraba. Akraba. Bak adam var mı?
Ben seni nasıl sürebilirim abi onun içinde?
Evet. Evet. Arka kanka. Lastik elle.
Ha? Çok güvenme.
Yok abi. Ne güzel.
Bana çok güvenme.
Çok iyi. Bunlar gidelim evet evet.
Ne?
Götür beni götür. Kameraya. Tamam yeterli yeter. <laughs> Millet bana bakıyor.
Nasıl ineceğim?
<laughs> İnemiyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar. Böyle. Öyle kanka.
Nasıl ineceğim abi?
Oy, böyle iyi ya. Ben biraz dinlenebilir miyim kanka?
Sen artık sen YouTube'a şey mi çekiyorsun, vlog?
Evet.
Vlogger mı oldun? O bir dakika, senin motorun şey özenmiş sana.
O benim motorumun aynısı zaten.
Özenmiş işte, boyada boyamış demirlerini falan.
Onun demiri dandik bu arada.
Tamam.
Yan sanayi yaptırmış. Şimdi bu demiri sadece Mersin'de üretiyorlar. Bak bunun şekli daha güzel.
Hı hı.
Biraz daha şey. E kanka bu arkadaşımız günah işlerle uğraşıyor. Otelde millete alkol dolduruyor.
<laughs> Arkadaşımız barmen.
Ama tabii bunlar Türk değil, tamam mı? Bunlar yavur diye.
Arkadaşımız barmen.
Öyle. Baksana hava da kasvetli. Öyle. Millet bana bakıyor lan. Ben iniyorum. Al kanka.
Bilmiyorlar ki üç milyon takipçin var.
Yarın aynen. Buradan nasıl kalkacağız?
Bilmiyorum abi.
Bırakma. Neyse benim motorun pembe olması olay değil mi zaten?
Aynen. Slay.
Aynen kanka.
Slay. Sen kameran niye böyle çekiyor?
Neyse bir barmen sözü söyle. Aa sen, senin şey bildirim var.
Alkol içmiyorum.
Takip bildirimleri.
Kulaklıktan dolayı.
Anladım. Öyle kankalar işte Antalya'dayım.
Barmen sözü, alkol içmiyorum. Ben içmiyorum.
Abi Antalya güzel değil ya, gelmeyin. Oğlum yanlış tutmuşsun şöyle. Neyse anyways bir sonraki videoda görüşürüz.
Anyways mi?
Anyway.
Anyways.
Görüşürüz hacı. Abi çadırda yaşam çok zor ya. Çok zorlanıyorum.
Ben seni çekebilir misin?
Nasıl çekeceksin beni? Öyle mi?
Evet.
Fotoğraf mı çekeceksin?